No iki yüz yirmi altı sohbetleriyle tekrar merhabalar. Bugün iki Aralık Perşembe. Artık iki bin yirmi bir yılının son ayına da girmiş bulunuyoruz. Bugünkü konumuz temel olarak bakıldığında Azerbaycan'la ilgili olarak yirmi altı Kasım tarihli görüşme çerçevesindeki gelişmeleri bugün değerlendirmeye çalışacağız. Bu çerçevede de bakıldığında da tabii olayın birazcık ben tarihsel boyutundan bahsetmek istiyorum. E, tabii bu esasen bakıldığında Sovyetlerden de öncesine dayanan bu bölgedeki nüfus politikaları dolayısıyla gerçekleşen e, bir sorun, tarihi çok eskilere dayanan ama esas bunun günümüzdeki hale dönüşmesinin en önemli gerekçesi Sovyetler Birliği'nin e, dağılma emareleri gösterdiği e, bin dokuz yüz seksenli yılların sonundaki bölgede oluşan güç boşluğunun e, yaratmış olduğu e, siyasal gelişmeler olduğunu büyük ölçüde söyleyebiliriz. Tabii bin dokuz yüz seksen sekiz yılında esasen e, Dağlık Karabağ bölgesindeki Ermenilerin öncelikli olarak silahlı mücadeleye, yani daha doğrusu Sovyetler dönemindeki silahlı mücadeleye bağımsızlık yolunda başladıklarını görüyoruz. Ve Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra da bu hız kazanacak ve bin dokuz yüz doksan dört yılındaki ateşkese kadar bu mücadelenin devam ettiğini büyük ölçüde değerlendirebiliriz. Tabii bu esasen bakıldığında bin dokuz yüz doksan dört yılında bir barış yapılamadı. Bu esasen bir ateşkestir, adı da üzerinde. Ee, Rusya'nın, Rusya Federasyonu'nun araya girmesiyle birlikte iki taraf arasında, yani Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir ateşkes anlaşmasının imzalandığını görüyoruz. Ama bundan sonra da tabii ki e, Ermeniler bu savaş sonunda çok büyük bir üstünlük yakaladılar. Gerek askeri olarak, gerek siyasi olarak ve aynı zamanda da psikolojik olarak da çok büyük bir üstünlük elde ettiklerini söylememiz mümkün.
Evet.
Sadece hani bununla ilgili kavram kargaşaları da oluyor. Ona da açıklık getirelim. Dağlık Karabağ tarihsel süreçte bakıldığında Ermenilerin yaşadığı bir bölge.
Evet.
Ama Ermenistan bu savaşla doksan dört yılında sona eren savaşla birlikte sadece Dağlık Karabağ bölgesini değil, bunun çevresindeki Azerbaycan topraklarını da büyük ölçüde işgal ettiğini görüyoruz.
Karabağ'ın tamamı.
Tabii Karabağ'ın tamamını işgal etti. Hani Dağlık Karabağ Azerbaycan toprağı değil midir?
Evet.
Orası da Azer, Azerbaycan toprağı.
Orası evet, evet Azerbaycan.
toprağı. Bizim bahsettiğimiz nokta sadece orada Ermenilerin çoğunlukta bulunduğu noktasını işaret edelim.
Evet. Karabağ ile Dağlık Karabağ karışıyor çünkü hocam.
Evet, Dağlık Karabağ ile Karabağ karışıyor.
Evet, karışıyor.
Bu çerçevede de yani şeylerde de zaten bu konuyla ilgili kitaplarda da bu belirtilir. Diyor ki sadece Dağlık Karabağ bölgesini değil, bunun çevresindeki e, Azeri topraklarını işgal ederek Azerbaycan'ın toplam yüz ölçümünün yaklaşık yüzde yirmisi gibi bir e, bölümü Yani işgal altına girdiğini bundan sonra görüyoruz.
Evet. İşgal.
Tabii e, bu biraz önce söylediğimiz gibi Ermeni tarafında çok büyük bir psikolojik üstünlük sağlamış olsa da e, bunun yönetilebilirliği veya sürdürülebilirliği zor bir ortamın yaratıldığını da görüyoruz. Çünkü süreç içerisinde Azerbaycan'ın özellikle Batı ile yakınlaşması, sahip olduğu e, yeraltı zenginlikleriyle birlikte e, Ermenistan'ın bütçesini aşan bir askeri harcama sürecine de ulaşarak Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki özellikle askeri alandaki dengenin son derece açıldığını görüyoruz. Tabii bu noktada Ermenistan'ın güvenliği nedir diye bakarsak büyük ölçüde güvenliğini Rusya Federasyonu'na bağladığını ve bu çerçevede de Rusya Federasyonu'nun öncülük ettiği askeri yapılanmalar içerisinde yer almaya çalıştığını e, görüyoruz.
Çalıştı. Hatta yer altında biliyoruz. Evet.
Yer aldığını da görüyoruz e, bu çerçevede baktığımız zaman. E, ancak tabii ki bu Azerbaycan'ın da belirli bir askeri güce ulaşmasıyla birlikte, uluslararası topluma daha fazla entegre olmayı başarmasıyla da birlikte tabii bu donmuş bir çatışma olarak bahsediliyordu. Yavaş yavaş günümüze yakın dönemlerde sıcak çatışmaya da bu sınır hattındaki çatışmaların dönüşmeye başladığını görüyoruz ki bu noktadaki en önemli çatışmalardan bir tanesi iki bin on altı yılının Nisan ayında yaşanan bir çatışmaydı.
Evet, evet.
Bunda tabii ki Rusya Federasyonu Azerbaycan'ın çok da fazla ilerlemesine izin vermedi. Ama yine de Azerbaycan stratejik konumdaki bazı yerleri ve tepeleri ele geçirmeye başardığını görüyoruz ki bununla ilgili benim de yazmış olduğum bir makalede yaptığım araştırma sırasında bir yabancı eser şöyle bir şey söylüyordu.
Geçirmiş.
Yani Azerbaycan esasen çok büyük bir toprak kazancı olmasa bile bundan sonra diyordu güç kullanarak bazı yerleri ele geçirebileceğini ne yaptı?
Anlamış oldum.
Anladı.
Moral üstünlüğü elde etti hocam.
Moral üstünlüğü elde etti ve e, burada da tabii şunu hepimiz düşünüyorduk.
Evet, moral üstünlüğü elde etti.
Yani tamam böyle ufak tefek çatışmalar olur.
Evet.
Azerbaycan belirli yerleri de ele geçirebilir. Ama Rusya Federasyonu hiçbir zaman Ermenistan'ın e, ezilmesine müsaade etmez gibi bir düşüncemiz herkesin vardı.
Ezilmesine izin vermedi. Evet, evet.
Şimdi <laughs> uluslararası ilişkilerde şöyle bir şey, uluslararası ilişkilercilerde şöyle bir şey vardır uzmanlarında. Ya bir şey olur, ya zaten biz bunu biliyorduk.
Biliyoruz. Evet, o noktaya geliyor. Evet. <laughs>
<laughs> Ama ama bu bu çok evet demiştik, biz zaten biliyorduk
Doğru demiştik.
Biz biliyoruz.
böyle, yani bunu yüzde doksan dokuz nokta dokuz ben kimsenin değil mi tahmin edeceğini
Evet, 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 evet.
En azından şu aşamada, şu
düşün. Yani tabii.
Düşünülebilecek bir şey değildi açıkçası.
aşamada evet.
Tabii Eylül iki bin yirmide işte bir çatışma başladı. Dedik ki hepimizin beklentisi şu oldu. Rusya Federasyonu yine araya girecek.
iki üç gün sonra durdurur.
Tabii iki üç gün sonra durduracak. Aynen iki bin on altı yılında olduğu gibi gelin bakalım diyecek.
Evet. Evet. Masaya oturdu.
Bir anlaşın diyecek falan filan. Bu şekilde bir durumun olacağını hepimiz düşünüyorduk.
Evet.
Ama öyle olmadı bu sefer. Ve Kasım ayında bir bu sefer ateşkes anlaşması ve takiben de imzalanan bir protokolle birlikte bu sefer Azerbaycan'ın işgal edilen topraklarının önemli bir kısmını geri aldığını ama Dağlık Karabağ ile ilgili değil mi hocam bir soru işareti bir soru işareti bıraktığını ve daha doğrusu da günümüzdeki gelişmelere de neden olan işte bu yakın dönemde gerçekleşen, Soçi'de gerçekleşen görüşmeye de zemin hazırlayan, hala daha cephedeki sıcaklığın devam etmesine neden olan, boşluğu da içinde barındıran veya belirsizliği de içinde barındıran iki devleti yine bir belirsizlik içerisinde ittiğini ne yapabiliriz?
Geri aldı. Yine adım evet, halen orada duruyor. Bıraktı. Evet, evet. Bir belirsizliği tuttu. Söyleyebilirim.
Söyleyebiliriz. Bu noktada tabii ki hocam ben öncelikli olarak askeri boyutunu sormak istiyorum. Bu savaşta, iki bin yirmi Karabağ Savaşı'nda e, burada Azerbaycan'ı başarıya götüren faktörler nelerdi?
Evet hocam.
Özellikle tabii bu noktada Türk SİHA'ları çok fazla ön plana çıktı. E, bu konuyla ilgili hocam neler söylemek istersiniz?
Evet hocam. Hocam sen çerçeveyi çok güzel bir şekilde zaten çizdin.
Estağfurullah hocam.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi şöyle hocam, malum e, birinci e, savaşta e, Az- Azerbaycan e, maalesef çok ciddi toprak kayıplarına
Birinci Karabağ Savaşı.
Evet.
e, uğramıştı. Bu da tabii bizleri üzmüştü. Çok uzun yıldır devam eden aslında baktığımız zaman bir maalesef olumsuz bir tablo vardı.
Evet. Bir yara adeta.
Vardı. Ya, bir yara vardı.
Evet.
E, ne oldu hocam? Bu e, otuz yıllık e, zaman zarfı içerisinde kabaca öyle söyleyelim.
Hı hı.
E, Azerbaycan tabii artan, özellikle iki binlerde artan petrol gelirlerinin de e, etkisiyle bu işte Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattının açılması sonrasında ki hattın açılmasından sonra o şeyi hemen görebiliyoruz.
Evet. Etkisiyle.
Yani savunma harcamalarındaki artışı, üç
Artışı
Artış paralel olarak yaşanıyor.
dört kat, katlık artışlar e, söz konusu.
çok net bir şekilde, evet.
Ne oldu? Azerbaycan ciddi oranda e, silahlı kuvvetlerini modernize etti. Bütün bu modernizasyona baktığımız zaman aslında temel hedefi neydi? İşgal altındaki toprakların e,
Geri alınması.
Bir askeri yüzleşmeye, yani
kurtarılması, geri alınması. Bir hazırlık vardı,
Hazırlandı.
gerçek, gerçekleşmesi muhtemel bir askeri yüzleşmeye hazırlandığını,
vardı.
Yani günün birinde bu olacaktı ve
Hazırlandı.
evet, bu
buna
Evet,
olacak.
hazırlanıyordu.
Evet.
Evet.
olacaktı. Ne zaman olacağını az önce siz de söylediniz hocam.
Evet.
Yani hani bilmiyorduk ama bir gün olacağını da tabii ki onu da
Evet.
Evet.
öngörüyorduk,
Evet.
Öngörüyoruz.
öngörüyorduk. Yani şöyle söyleyelim kabaca, bir hazırlık var. Azerbaycan iyi bir şekilde hazırlığını yaptı. Tabii ki motivasyon, ki bir harbin kazanılmasında motivasyon çok önemlidir. Yani bu hem silahlı kuvvetler anlamında hem genel Azerbaycan Türk toplumu anlamında da ne oldu? Bu işgal altındaki toprakların geri alınması hedefi her daim e,
Vardı.
Yaşanıyor.
vardı, vardı, yaşatıldı. E, askeri anlamda da hem e, operatif hem e, stratejik anlamda baktığımız zaman iyi bir planlama ve uygulamayla ne oldu? Azerbaycan işgal altındaki topraklarını e, kurtarmış
Kurtardı.
Büyük bölümünü kurtarmış.
oldu.
Evet, büyük bölümünü diyelim.
Kabaca da, kabaca şöyle bir harekat icra edildi aslında. Azerbaycan e, ağırlık merkezini e, cephe hattının güneyinde oluşturdu. O, o kısmın nispeten ilerlemeye daha uygun olması itibariyle diğer bölgelere tespit taarruzu, yani Ermeni kuvvetlerinin diğer kısımlara, e, cephenin diğer kısımlarına kaymasını engelleyen diyelim tespit taarruzu diyoruz ona.
Engellemek için.
Asıl yarmayı güney kısmından yaptı.
Yaptı.
Akabinde de belli ki asıl ne diyelim nihai hedef olarak Şuşa belirlenmiş. Niye Şuşa belirlenmişti? Çünkü biliyoruz ki e, Hankendi'ye, yani Dağlık Karabağ merkezi
Hı hı.
Merkezine.
diyebileceğimiz Hankendi'ye Laçin üzerinden e, uzanan ana bir e, koridor var.
Koridor var.
Bütün e, Ermeni kuvvetlerinin de ikmali asıl olarak buradan sağlanıyor. Şuşa kentinin düşmesi ne oldu aslında? Bu bağlantıyı kesti.
Kesin.
Kesti.
Cephenin diğer kesimlerindeki vaziyeti kritik bir hale alan Ermenistan kuvvetler açısından da aslında teslim olmaktan başka ya da bir ne diyelim ateşkes anlaşmasına rıza göstermekten başka bir çare aslında kalmamış.
Çare kalmadı.
Yani işin askeri mantığı e, Böyle sen hocam nasıl kendi makalenden bahsettin. Ben de bununla ilgili hocam bir askeri anlamda bu savaşı ele alan bir daha böyle ayrıntı, biraz daha kısa geçtik, bir makaleyi kaleme almıştım.
Hı. Hı hı. Evet.
Dediğin gibi hocam SİHA'lardan bahsettin. Yani evet, savaşta muhtelif öne çıkan unsurlar var ama bu savaşın yani başrol oyuncusu nedir dersek elbette e, SİHA'lar, insansız hava araçları bu savaşın başrol oyuncusu oldu.
Siyahlar.
Hatta bir rakam söyleyeyim hocam. Takribi savaş sırasında e, Ermenistan kuvvetleri çok ciddi bir bozguna uğradı. Yani bu şekilde ifade etmek abartı olmayacaktır.
Evet.
E, kaybedilen zırhlı araç, işte obüs, muhtelif işte askeri tesisatın neredeyse yüzde sekseninin İHA'lar tarafından imha edildiğine yönelik bunlarla ilgili çok ciddi bir oran.
Hı hı. Çok ciddi bir rakam.
Tabii çok
Evet.
Evet, evet, çok büyük bir rakam.
ciddi bir rakam. Bu savaş hocam şöyle oldu aslında. Yani klasik bir manevra harbinden ziyade, manevra unsurlarından ziyade ateş gücünün ön plana çıktı.
Hı hı.
Yani İkinci Dünya Savaşı'na genelde böyle manevra harpleri daha harpleri daha böyle ön plana çıkarken biraz daha böyle ne diyelim ateş gücünün ön plana çıktığı ki İHA'ları da bu kapsamda aslında
Hı hı.
İlk kez hocam İHA bu kadar bir savaşta kullanıldı değil mi?
düşünmemiz. Klasik bir savaşta evet hocam aynen dediğin gibi hocam yani klasik bir savaşta yani bunun aslında bir örneğini yani
Evet, evet, ilk kez kullanıldı.
Suriye'de
Suriye İdlib Harekatı'nda düzenli kuvvetlere karşı ilk bunu Türkiye olabileceğini gösterdi.
Evet.
Yani İHA'ların bu tip kuvvetlere karşı da böyle bir ne diyelim muharebe ortamında da tabii ki diğer unsurlara desteklenerek işte elektronik harp e, unsurları başta
etkili olabileceğini. Hı hı.
Sistemler, evet.
olmak üzere, sistemleri başta olmak üzere desteklenerek kullanabileceğini Türkiye'ye göstermişti. Bunun belki de bir ne diyelim daha üst seviyede uygulama sahası evet burada
Orada sınırlıydı, burada çok net görüldü.
Çok net.
çok net bir şekilde evet,
Karşında bir ordu var burada.
Evet, evet, sonuçta.
düzenli bir orduya karşı dediğim gibi diğer unsur işte ateş destek vasıtaları, elektronik harp sistemleri vesaire desteklenerek ne oldu?
Üstelik güçlü tahkim edilmiş bir ordu. Aslında Ermenistan o bölgede kuvvetleri oldukça güçlü tahkim edilmiş.
Evet, tabii tabii.
Evet.
Aynen o şekilde Ermenistan'da nasıl Azerbaycan otuz yıldır bu taarruza hazırlanırken
Evet. Evet. Orada savunmaya hazırlanıyor.
Savunma yapıyor.
Ermenistan'da savunmaya hazırlanıyor. Öyle bakma. Yani şurada yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Yani Azerbaycan aslında çok ciddi bir zafer elde etti.
Hı hı.
Evet.
Çünkü çok tahkim edilmiş bir cepheye karşı bir taarruz icra etti ve bunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdi.
Evet.
Ben mesela şunları duydum şey sırasında, bu harekat sırasında işte niye bu kadar yavaş ilerliyor, daha hızlı ilerleseydi. Bu bir aslında tercihti. Yani Ermeni, Azerbaycan kuvvetleri daha hızlı da evet ilerleyebilirdi. Bu sefer ne olurdu?
İlerleme durumu var mı?
Daha fazla kayıplar yaşanırdı.
Evet. Evet.
Şimdi işin tabii yani ne yaptı?
Kaybeder tabii az, az düşük tutmak gerekiyor.
Biraz yavaş ilerleyerek önce hedefleri yumuşattı. Yumuşattıktan sonra da asıl taarruzu gerçekleştirmiş oldu.
Esaslı
Taarruzu gerçekleştirdi. Hocam bu noktada özellikle bir soru daha sormak istiyorum.
Evet.
Yani SİHA'larla da bağlantılı olarak.
Tabii hocam.
Ee, tabii Türkiye'nin burada bir rolü var da İsrail'in de hocam ilginç bir rolü var.
Evet.
Gerçekten Azerbaycan'la işbirliği açısından değerlendirildiğinde bununla ilgili neler söylemek
Doğru.
hatta İran'da rahatsız eden bir rol bu.
istersin? Evet.
Evet.
Belli oranda.
Hocam şöyle, e, İsrail ile Azerbaycan arasındaki siyasi ilişkiler son yıllar, iki binlerden itibaren de son derece yani e, yakın bir ilişki e, tesis edildi.
Evet, evet.
Bunun en önemli sac ayaklarından bir tanesi de işi şeyi oluşturuyor, savunma
Savunma sanayi.
Savunma.
sanayi oluşturuyor. Azerbaycan son yıllarda işte o artan az önce bahsettiğimiz e, gelirlerine de koşut olarak e, İsrail'den önemli oranda ne yaptı?
Hı hı.
Bu anlamda destek almaya
Destek al.
Destek alıyor.
e, başladı.
Hocam neden İsrail peki?
E, neden İsrail? Şimdi şöyle bir defa tabii İsrail önemli bir, yani dünyadaki en önemli savunma sanayi tedarikçilerinden bir tanesi. Yani bir defa sunmuş olduğu çözümler baktığım zaman gelişmiş çözümler.
Evet.
İşin böyle bir e, boyutu var.
Hı hı.
Bir de hocam şöyle bir şey vardır. Savunma sanayi ilişkilerinde, yani savunma işbirliği faaliyetlerinde tabii karşılıklı e, beklentiler de çok önemlidir. Yani iki tarafın da bunu aslında istiyor olması lazım.
Hı hı.
Yani işte Azerbaycan ihtiyacı var mı?
Var.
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 Azerbaycan ordusunu modernize etmeye çalışıyor. E, İsrail açısından da aynı şey var. İsrail de Azerbaycan'a hem bir pazar olarak gördü, doğal olarak bir
Tabii evet.
Evet, evet.
pazar, yani bir ihracat pazarı olarak gördü.
Evet.
Aynı zamanda tabii son zamanlarda bu bahsediliyor. Tabii hani İran faktörü, yani Azerbaycan'la iyi ilişkiler geliştirmesinin İran'la olan münasebetlerinde kendisine sağlayabileceği destekleri
Hı hı.
Evet.
de, kozu da tabii
Koz. Kozu da kullanmıştı.
Veya dengeyi, dengeyi de.
e, dikkate alarak tabii yani orada win-win, yani karşılıklı
Evet, ya da dengeyi. Evet.
Evet.
çıkarlar, e,
Kazan kazan ilişkisi var.
Kazan kazan.
kazan kazan şeklinde süreç e, gelişmiş oldu. Yani böyle bahsedebiliriz.
Hı hı.
E, yani Azerbaycan son yıllarda İsrail'den bu anlamda çok ciddi malzeme tedarik etti askeri.
Belki en az Türkiye kadar değil mi hocam? Yani
Evet, daha bile fazla, daha
Evet,
evet, evet, daha
bile
onu
bile fazla yani.
fazla.
soracak, sormak istiyorum hocam. Mesela hani Türk SİHA'larından herkes bahsediyor da ya burada mesela acaba bu konuyla ilgili bilgin var mı onu da bilmiyorum çok net de.
Evet hocam. Evet.
Ee, acaba İsrail'in SİHA'ları
Kullanıldı.
Sahada, sahada ne kadar etkili oldu?
sahada ne kadar kullanıldı?
Kullanıldı.
Türk
Evet,
Tabii tabii.
SİHA'ları mı?
evet.
Şöyle, hem Türk e, insansız hava araçlarını kullandı, hem İsrail insansız hava araçları kullanıldı. Yekün olarak baktığımız zaman aslında yekün olarak İsrail İHA'ları Azerbaycan şeyinde, e, envanterine daha büyük bir yeküne sahip.
Mesela bu önemli bir bilgi, evet.
Evet, yeküne sahiptir.
Evet, evet.
Özellikle kamikaze tarzı İHA'lar var
Evet.
Hmm, hmm.
mesela şeyin elinde, e, Azerbaycan elinde. Bunları da kullandı. Lakin şunu da ekleyeyim. Ha, İsrail.
Kimin üretimi bunlar hocam? İsrail.
İsrail üretimi
Hatta şunu biliyorum hocam ben galiba iki bin on iki ya da on üçte bir buçuk milyar dolarlık bir anlaşma var hocam.
var hocam, var. Ciddi, yani onun içerisinde İHA'lar da var.
Yani, yani evet. Evet, evet.
Ama şunu da ekleyeyim tabii. İsrail İHA'ları belki hani toplamda daha büyük bir yer e, teşkil etse de özellikle e, bu e, bizim T B ikiler, Bayraktar T B
Hı hı.
Evet.
ikilerin rolü, yani savaştaki yani başrol oyuncusu kimdir dersen e, T B ikiler.
T B K'ler.
Bunu yani Azerbaycan'da bu hatta açık kaynaklarda hep e, şey yapıldı, e, yer aldı.
Hı.
İşlendi.
Yani en etkin şekilde, yani savaşta he, hepsi kullanılıyor ama en etkin şekilde sonuç alan e, Türk şey oluyor,
Hı hı. Hı hı.
Türk e, İHA'ları oldu.
e, İHA'ları oluyor. Tabii orada şeyi de söylemek lazım. Ya, daha önceki hocam programları da bahsettik. E, tabii burada şey de var. E, kuvvetle muhtemel tabii Türkiye'nin yani bir insansız hava araçlarının kullanımıyla alakalı belli ki geliştirmiş olduğu bir doktrin var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Türkiye son yıllarda oluşturdu.
O da önemli, evet. Evet.
Eğitimini verdi karşıda.
Eğitimini verdi. Yani kendi elde etmiş olduğu muharebe deneyimini de kuvvetle muhtemel. Tabii çünkü Azerbaycan'la bizi biliyorsunuz yani ilişkilerimiz hiç konuşmaya gerek yok.
Paylaştı. Hı. Evet, çok yakın ilişkilerimiz var. Hı hı.
Muhtemelen bunlar da ne oldu? İşte bu İHA'ların e, Azerbaycan tarafından bu şekilde etkin kullanılmasında ciddi bir diyelim.
Belki Ruslar bile beklemiyordu hocam bu kadar.
E, beklemiyor şöyle zaten e, yine daha önceki evet, evet, evet.
Evet. Yani Rus silahları vuruluyor çünkü bir taraftan da yani. Öyle bir durum da var.
Özellikle mesela daha önce de bahsetmiştik hocam. Yani mesela vurulan Rus sistemleri var, hava savunma
Evet. Evet, evet.
Hava savunma sistemleri var.
Pans, Pansir falan var değil mi sahada?
e, var. Birçok muhtelif birçok yani e, sistemler e, vuruldu.
Evet. Vuruluyor.
E, dolayısıyla şey, hani Rusya açısından da böyle bir nevi işin tabii, tabii
Evet, böyle bir durum da var yani.
Evet.
boyutu var işin.
Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim hocam.
Gerçekten yani bizim de şu anda öğrendiğimiz çok aydınlatıcı bilgiler verdi.
<laughs>
Çok sağ ol, çok teşekkürler. E, Göktürk Hocam sana şeyi sormak istiyorum. Yani bu siyasi boyut, bu anlaşma çerçevesinde değerlendirdiğimiz zaman özellikle görüyoruz.
Evet.
Bir Kasım'da bir anlaşma, protokol imzalandı.
Evet.
Tabii bu son derece ucu açık.
Evet.
O nedenden dolayı da taraflar arasındaki çatışmaların devam ettiğini görüyoruz.
Doğru. Hı-hı.
Ondan dolayı Ocak ayında tekrardan bir, bir araya geldiler ve sonra da benzer bir görüntüyü Kasım'da da yaşadık.
Evet. Bir daha verdiler.
Orada bir yuvarlak masa görüntüsü var.
Evet, görüntüsü var.
Bir de hocam ondan belki de benim daha çok dikkatimi çekti. Bazı yerlerde de gördüm, çok komik bir husus var. Şimdi böyle önlerine şey koy- koymuşlar. Ayaklı mikrofon.
Evet.
Üçü de şey diyorlar işte yılın en iyi boy bendi. <laughs>
<laughs> Yılda iki üç kez bu görüntü veriyorlar.
Öyle bir... Evet, evet. Şimdi bir bu yuvarlak masa, tabii boy bendi olayıyla ilgili bilmiyorum, yorumların olur mu?
<laughs>
Yuvarlak masayla ilgili hocam neler düşünüyorsun? Değil mi?
Ee, evet.
Yani o aslında bize çok mesaj veriyor.
Evet. Yani kesinlikle. Hani hocam söyledi az önce, evet, belki e, iki bin yirmi e, savaşı esnasında Türkiye'nin e, silah e, sistemlerinin, özellikle İHA ve SİHA sistemlerinin o savaşın sonunun alınmasında, sonuç alınmasında çok etkili rolü oldu ama e, bir şekilde yine Rusya e, kendi sahasını pek de kaptırmadı bu süreçte. Yani hani rolünü çok da kaptırmadığını söylemem lazım.
Evet.
E, çünkü yani anlaşmanın yapılmasında Rusya'nın, çünkü en önemli rol Rusya'ya ait. Yani diğer tarafları masaya o oturur.
Hocam o noktada bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bir görüntü dolaştı bayağı bir şeyde.
Evet.
Ee, Rusça sekreteriyle konuşuyor Putin. Masasında oturuyor.
Evet.
Ee, diyor ki orada güya Rusça konuşuyor. Tam bilmiyoruz ama daha sonra aslında Rusça bilen arkadaşlarımız da vardı, sorduk.
Evet.
Aynen öyle diyor dedi. Biliyorsun sen de o görüntüyü.
Evet, evet.
Да нет, что мне читать, я, я же это писал.
Sekreteri diyor ki e, bu Azerbaycan Ermenistan protokolüne bakacak mısınız? Bakmama gerek yok, zaten ben yazdım diyor.
Zaten ben yazdım diyor.
<laughs>
<laughs> Protokolü zaten hazırladım.
Şimdi değil mi hocam, yani bu çok ciddi bir yani olayı veya olaydaki rolünü göstermesi açısından.
Yani evet. Yani. Yani kesinlikle. Kesinlikle. Ya şunu söyleyeyim ben, hani e, iki bin yirmi Kasım Antlaşması'na baktığımızda aslında Rusya kendi rolünü yine merkezi bir pozisyona yerleştirdi.
Evet.
Nasıl? Evet, Azerbaycan topraklarının yüzde yetmiş yetmiş beş kadarını belki geri aldı. Yani en azından yedi rayon, işgal altındaki yedi
İşgal altındaki.
Evet.
rayonu geri aldı. İşte Laçin koridoru sadece orada kaldı geriye.
Hı hı.
Ama e, Rusya bu sefer doğrudan gelip barış gücü adı altında Dağlık Karabağ'a yerleşti.
Hı hı.
Ve iki bin civarı asker yerleştirdi. Hatta e, geri alınan e, bölgelere bitişik Ermenistan sınırlarına da çok sayıda karakol yerleştirdi. Küçük ufak ufak e, Rus karakolları yerleştirdi barış gücü adı altında. Ya da gözetim misyonu adı altında bunlar buraya yerleşmiş durumdalar.
Ki hocam Zengezur koridorunun da yine güvenliği yine e, Rusya'da olacak, öyle değil mi?
Özellikle Zengezur üstüne. Evet, özellikle Zengezur üstüne. Az önce sizin söylediğiniz hocam, e, o güneyden hareket yapıldı dediniz ya, o bölgeye aslında ağırlıklı olarak yerleştiler.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü orası e, yani birazdan belki onu açarız.
Evet.
Zengezur koridorunun da açılacak olduğu bölge. Bir taraftan bu var. Hani Rusya hem ateşkesi sağlayan taraf olarak, iki tarafı da masaya oturtan taraf olarak e, bir güç gösterisinde bulundu.
Evet.
Hem de diğer yönden de e, bunu yaparken e, bölgeye tekrar askeri anlamda yerleşerek, barış gücü adı altında ya da gözetim misyonu adı altında yerleşerek e, yapmış oldu. Hem Ermenistan'ı bir şekilde özellikle son yıllarda biraz Paşinyan'dan sonra Batı'ya sinyaller gönderen Ermenistan'ı cezalandırmış oldu bir taraftan.
Evet.
Bunu da söylemek lazım. Diğer yönden de e, son yıllarda ilişkisinin gelişmeye başladığı Türkiye'ye e, ve Azerbaycan'a bu yönden hani bir olumlu adım atmış gibi oldu sanki.
Evet.
Yani toprak, Azerbaycan topraklarının büyük bölümünün geri alınmasında e, evet, en azından hani kendi halinize bıraktım.
Ben karışmadım dedi en azından.
Bir noktaya kadar hani e, herhangi bir müdahale bulunmadan
Tarafsız kaldım.
Hı hı.
sadece bir takım açıklamalar yaparak süreci izledi. Nereye kadar?
Hı hı.
Olay Dağlık Karabağ sınırlarına gelene kadar açıkçası.
Hı hı.
Yani Şuşa düşüp Hankendi artık tehdit edilmeye başlandıktan sonra Rusya'nın net bir şekilde gündeme girdiği o ateşkesi imzalattığını görüyoruz. Arkasından e, tabii şunu söylemek lazım. Yani bu hocam e, şeyin başında söyledi programın. E, ya zaten bu Dağlık Karabağ meselesinin arkasında zaten Stalin'in uyguladığı bir toplum mühendisliği projesi var.
<laughs> Aynen.
Yani bu bir toplum mühendisliği projesi. Burada otuzlu yıllarda, kırklı yıllarda geliştirilmiş bir proje bu. E, Stalin'den sonra da Rusya bunu kullanmaya devam ediyor. Yani Putin bir şekilde Stalin'e zaten sık sık teşekkür ediyor bu tip durumlar için. Çünkü bu bahsedilen bütün donmuş çatışma bölgelerinin arkasında Stalin vardır.
Küril Adaları ile ilgili en son dedi ya, babacık her şeyi almış.
Evet. Babacık her şeyi almış. Bize yani sadece yani uygulamayı sürdürmek kalıyor yani. Bir şey kalmıyor.
Babacık diyor, evet.
Ki hocam aslında Zengezur bölgesinin e, Ermenistan'a devredilmesinde yine aynı politika var.
Tabii ki. O da o da yine aynı politika yine bir toplum mühendisliği projesi.
Ki yani bugün aslında belki Zengezur bölgesi Azerbaycan toprakları sınırı içerisinde olsa zaten şu anda Türkiye ile Azerbaycan arasında kara bağlantısı olacak.
Azerbaycan'ın olabilirdi. Evet. Evet, evet. Hocam şimdi Nahçıvan'ı vermiş mesela, Zengezur kısmını vermemiş. Yani bu
Evet,
Vermemiş.
ayırmış bırakmış.
evet, evet.
Hani bunu iyi niyetli yapmış olduğunu ki kimse, kimse söyleyemez.
Bunu düşünemeyiz tabii.
Yani hani bunu açık açık söylemek lazım.
Rusya gözünde bulundurulunca.
Ee, evet yani sık sık o yüzden Putin e, Stalin'i sever, teşekkür de eder.
Evet.
Sık sık az önce hocam da söyledi. Kuril Adaları konusunda, Japonya konusunda bile teşekkür ediyor ona. Şimdi tabii bu son geçtiğimiz günlerdeki ya da geçtiğimiz iki bin yirmi yılı içerisinde, iki bin yirmi bir yılının başından itibaren verilen masa görüntüleri aslında son derece normal görüntüler. Ee,
Hocam o noktada bir şey daha söyledi ya, lafını da sık sık böldüm ama kusura bakma.
evet.
Diyor ya orada, yani ikisini de oturtuyor tabii ki Paşinyan'la birlikte Aliyev'i.
Evet, evet, evet.
Siz diyor hani Sovyetler döneminde beraberdik, biz kardeştik.
Beraber, evet, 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 evet.
<laughs> Yani bu olmuyor böyle.
Ama bu kardeşliğin tabii altını nasıl doldurursun bilemem.
<laughs>
Ee, böyle bir durum da var.
Öyle bir açıklama.
Evet.
Bir de masanın görüntüsü çok ilginç hakikaten.
Evet.
Yani yuvarlak bir masa, etraf karşısında <laughs> iki kişiyi oturtmuş.
Evet hocam, evet.
Yani bir tarafta Azerbaycan Devlet Başkanı, bir tarafta Ermenistan Başbakanı oturuyor. Putin e, masanın diğer tarafında tek başına oturuyor. Yani bu verilmiş bir mesajdır. Diyor ki ben bu bölgenin hala en önemli aktörüyüm.
Tabii.
Evet.
Sizin aranızda işbirliği de olacaksa, çatışma da olacaksa, uzlaşı da olacaksa, anlaşmazlık da devam edecekse bu benim kontrolümde, benim gözetimimde olacaktır diyor.
Hocam ben malumun ilanı gibi aslında değil
Evet.
Evet.
mi o görüntü?
Evet. Yani ben istersem sizi savaştırırım da, istersem sizi uzlaştırırım da mesajı vermeye çalışıyor.
Evet, evet. Evet.
Bunu sadece onlara vermiyor tabii. Bütün dünyaya bu mesajı.
Tabii o görüntüyü vererek.
Ya zaten hani olayı dikkat ettiği için de son zamanlarda çok konuşuyor. Ya bu Minsk süreci devam mı edecek? Çünkü Dağlık Karabağ meselesinin çözümü aslında AGİT'in Minsk misyonu normalde görevli olan. Hani Rusya'nın, Fransa'nın ve A B D'nin içinde olduğu bir misyon aslında bu sorunu çözmesi gereken ama Rusya bu son iki bin yirmideki müdahalesiyle beraber e, yani bu savaş sonrasında özellikle Minsk sürecinden olayı tamamıyla neredeyse çıkardı.
Evet. Kendi inisiyatifini aldı.
E, olayı tamamıyla benim kontrolümde demeye başladı bütün dünyayı.
Evet.
Ha burada Türkiye'ye de bir alan açılıyor mu? Evet, açılıyor bir taraftan. Yani Rusya bir noktaya kadar Türkiye'nin de aslında bu konuda e, söz söylemesine müdahale etmiyor şu an için. Herhangi bir şekilde bu konuyla alakalı bir e, şey yok. E, olumsuz duruş yok ama olayları tabii ki e, tamamıyla Türkiye'nin kontrolüne geçecek şekilde de e, bırakmayacaktır.
Yok.
E, hatta şu son zamanlarda Kafkasya İstikrar Paktı gibi paktın e, oluşturulması yönünde bir takım yani Türkiye'nin çabaları olduğunu biliyoruz. Mesela Rusya bunun içinde yer alacaktır kesinlikle. Zaten yer almak istediğini de söyledi. İşte Azerbaycan, işte Ermenistan ve Gürcistan da bunun içinde olması gerektiği düşünülüyor ama ya bu paktın içinde bile olsa Rusya bir şekilde e, Türkiye'nin bir inisiyatifi olmasına rağmen bu pakt e, yine alanı, sahayı Türkiye'ye çok bırakmamak için elinden geleni yapacaktır.
Evet.
Hatta bu masa görüntüleri, işte sık sık Azerbaycan'la Ermenistan'la ilgili Rusya basınına yansıyan haberler aslında bunun e, kontrolü Moskova'nın dışına çıkmasını engelleyecek şekilde hareket edeceklerini bize gösteriyor hocam.
Evet.
Bunu çok net söylemek lazım.
Evet, son olarak hocam ikinizin de değerlendirmesini de alayım. Özellikle tabii ki bu protokolün en önemli maddelerinden bir tanesi Türk dünyasında heyecanlandıran esasen bakıldığında işte o güneydeki Zengezur koridoru meselesi.
Evet, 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 evet. Evet.
E, tabii bununla ilgili hani diğer maddeler, protokolün diğer maddeleri belli bir şekilde uygulandı.
Evet, evet.
Ama bu Zengezur'la ilgili hala bir adım at, atılmadı.
Henüz atılmadı. Evet.
Evet.
Bununla ilgili hocam ne söylemek gerekir?
Ee, şöyle söyleyeyim. Zengezur konusunda Ermenistan e, bu koridorun açılması konusunda söz vermediğini, böyle bir e, şeyin e, yani evet, Paşinyan bu yönde diyor ki biz böyle bir söz vermedik.
Paşinyan'ın açıklamaları o yönde. Vermedik, evet.
Yani bu koridorun e, kontrolünü, hani Laçin koridoru gibi bir koridor açılmayacak demeye çalışıyor aslında. Yani Ermenistan'ın Karabağ, Dağlık Karabağ.
Bizim topraklarımızdan öyle bir evet.
Evet. Böyle bir koridorun açılmasına izin vermedik diyor. Azerbaycan bunu tabii tabii aksini iddia ediyor tabii doğal olarak. Ee, ve aslında şunu söylemek lazım. Rusya bu koridorun açılmasına taraftar şu an için.
Evet.
Fakat e, bu koridorun açılması sürecini zamana yaymayı düşünüyor. E, Rusya'nın böyle bir e, anlayışı var. Neden? Hani ben tarafların hamlelerini, özellikle Azerbaycan'ın dış politika hamlelerini, Türkiye'nin dış politika hamlelerini yakından izlemek istiyorum demek istiyor aslında bize. Hatta Ermenistan'ın da. Yani Ermenistan batıya yaklaşırsa Zengezur koridoru konusunda Türkiye Azerbaycan tarafına doğru adım atacak. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler birazcık bozulsa bu sefer Zengezur koridorunun açılmaması için belki de Ermenistan lehine bir hamlede bulunacak. Yani bunu bir koz olarak kullanmanın derdinde şu an Rusya.
Hamle.
Bunu görüyoruz.
Evet.
Ee, şu da var. Bu Zengezur koridoru açılabilir mi? E, son aylarda, son birkaç aydır aslında iki bin yirmi birin e, yaz aylarından böyle Azerbaycan'ın bu, burada çalışmalar yürüttüğünü de biliyoruz. Hatta zaman zaman ufak tefek çatışmalar da yaşanıyor ki
Çatışmalar oluyor.
Evet.
geçtiğimiz Kasım ayında yaşandı biliyorsunuz. Birkaç günlüğüne. E, burada sınırlar o kadar belirsiz ki şu an. Yani hani kimin toprağı nereden geçiyor, hangi yol kime ait bunu bile tespit etmek çok güç.
Çok güç.
Zor.
Özellikle de Goris ve Kapan bölgesi çok sıkıntılı burada. Burada.
Kasım ayındaki yani bu bizim yakın zamandaki şeyin nedeni de o zaten herhalde.
Evet, evet. Evet, esasen bu anlaşma görüşmenin arkasındaki sebep de buydu, oradaki çatışmalardı.
Evet.
Burada bir e, çizim konusunda, hani sınır belirlenmesi konusunda ve koridorun açılması konusunda şimdilik bir e, eylemlilik yok. Onu söyleyelim.
Yok, evet. Evet.
Onu söyleyelim.
Hocam belki şey de ekleyelim. Hocam zaten işin siyasi boyutunu çok güzel bir
Hı.
Evet.
şekilde anlattı. Hani bu koridorun tabii biz açılmasını arzu ederiz.
Evet. Tabii evet.
Neden? Bu koridor açıldığı takdirde Anadolu Türkleri ile Azerbaycan Türkleri ve tabii ki
Oradan Orta Asya Türkleri.
Orta Asya.
tabii Orta Asya Türk dünyasına uzanan aslında bir ne diyelim ekseni aslında e, oluşturmuş olacağız.
Evet, evet, evet.
E, bu da tabii bizim açımızdan düşmüş olacak.
İran'a olan bağımlılık da düşecek, azalacak, azalacak.
Yani aslında yani Türk dünyası açısından son derece olumlu bir gelişme olacağını öngörebiliriz.
Evet. Evet, evet. Nahçıvan'ın sıkışmışlığı ortadan kalkmış olacak hocam. Yani Nahçıvan şu an orada oldukça problemli bir bölge.
Evet, evet, evet. Evet.
Evet, Göktürk Hocam da söylediği gibi ama Rusya istediklerini elde etmeden, yani biraz vergi memuru gibi, hani diyor ya
Evet, evet.
Hı hı.
limonu en çok sıkan kimdir, vergi memurudur.
Tahsin etmeden.
Onun gibi yani bütün avantajlarını elde etmeden, taraflardan istediklerinin tamamını almadan böyle bir koridorun açılmasına onay vereceğini veya bu koridorun açılması sürecinin başlayacağını ben de Göktürk Hoca gibi düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunu bir koz olarak elinde tutuyor ve istediği iki tarafa da, yani Azerbaycan tarafı, Ermenistan tarafı, onların destekçileri bağlamında değerlendirildiği zaman istediklerini alması halinde bu koridorun açılacağını ama biraz daha zamana yayılacağını ben de Göktürk Hoca gibi düşünüyorum.
Evet. Hocam belki şu Ukrayna meselesini bile takip ediyor şu an.
Olabilir.
Yani özellikle Türkiye'nin buradaki Kırım
Hı hı. Evet.
Rolü.
konusundaki Ukrayna konusundaki ne yapacak, ne edecek, belki bunu bile takip ediyor şu an o konuyla
Türkiye'nin tavrı, evet, evet. Evet.
Evet.
Bunu bir koz olarak değil mi hocam?
bağlantılı olarak.
Evet.
Muhakkak kullanacaktır.
Suriye'yi, burayı birçok şeyi takip ederek izliyor bence.
Evet. Evet.
Ya bununla bağlantılı olarak belki gelecek haftalarda şeyde konuşabiliriz.
Evet.
Türkiye'nin en son Ukrayna ile ilgili olarak bir arabuluculuk
Evet.
Hı hı.
Ki reddetti.
rolü oynamak istediğinden bahsediliyor.
Evet.
Konuşulabilir, evet hocam.
Evet, onu da
Rusya reddetti.
Güzel olur.
konuşabiliriz.
Evet. Evet hocam.
Bugünlük de zaten konunun genel çerçevesini değerlendirdik.
Evet, genel olarak güzel bir değerlendirme oldu.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.